Kolay Okul kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili altın sınıflarım. Bugün Türkçe ders kitabımız Sakın Kesme, Dinleme e, metnini etkinliklerini birlikte yapacağız. Evet, hazırlık sorumuz var bir tane. Görselden hareketle dinleyeceğiniz metnin konusunu tahmin edelim demiş. Şimdi sevgili öğrencim, resimlere baktığımızda gözleri yaşlı olan ağaçlar, kesilmiş ağaçlar görüyoruz. O zaman tahmin etmek çok zor değil. Kesilen ağaçlar ne yapıyor bakın, ağlıyor değil mi görselde? Ağaçların kesilmesiyle veya ormanların yok edilmesiyle alakalıdır diye tahminde bulunabiliriz. Şimdi metne göre e, sevgili öğrencilerim, dinleme metnine göre boşlukları doldurun diye söylemiş. Ey hemşehri sakın kesme, yaş ağaca balta vuran el olmaz. Hem doldurup hem bahaneyle okuyalım sevgili öğrencilerim. Na küt <coughs> kütükler nice yıldır hiçbirine kervan gelmez, kuş konmaz. Bunları kes, o baltanla çürümüş ağaçları yere ser. Bak sizin köy şu yemyeşil koruluğun gölgesinde ne güzel. Gönülleri açmadadır yaprakların arasında esen yel. Yazık günah olmaz mı? Çıplak kalsın bu zümrüt yurt şirin yer. Hem dünyada en birinci borç değil mi her kula bir tohumu fidan yapmak, fidanı da bir orman. Eğer böyle olmasaydı ne kalırdı oğula, mirasımı arttır diye öğüt veren atadan. Sakın kesme, her dalında bir güzel kuş ses versin. Sakın kesme, gölgesinde yorgun çiftçi dinlensin. Sakın kesme, şu sevimli köye kanat kol gersin. Sakın kesme, aziz vatan günden güne şenlensin. Evet, Mehmet Emin Yurdakul'un çok güzel bir şiiri sevgili öğrencilerim. Evet, metni, şiiri tekrar dinleyin diyor. Sizler de okuyun, ben boşlukları doldurdum. Anlamını bilmediğimiz kelimeleri belirleyiniz, e, sonra tahmin ediniz diye ve cümle kurun diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, hemşehri kelimesi e, biliyorsunuz zaten kelimelerin çoğunu ama e, en azından diğerlerinden daha az kullanılanları seçmeye çalıştım. Aynı şehirden, aynı memleketten olanlara hemşehri, hatta hemşeri diye h'yi de çok kullanmazlar. Evet, askerde hemşehrimi buldum diyebilirsin. Evet, hemşehrimle yıllar sonra karşılaştık diyebilirsin. Hemşehrilerimi çok seviyorum diyebilirsiniz. Evet, koruluk. Evet, ağaçların sık olduğu sık orman demek sevgili öğrencilerim. Korulukta kamp yaptık diyebilirsin. Korulukta ağaçlar kurumuş diyebilirsiniz. Nerede o eski koruluklar dersiniz. Koruluklar kesilmiş, yerlerine evler yapılmış diyebilirsiniz. Kervan, eşya taşıyan, malzeme taşıyan hayvanların e, hayvanlar diyebilirsiniz. Kervandaki mallar pazara geldi. E, kervan ne sevgili öğrencilerim? Develer ve atlarla beraber işte ticaret mallarının taşındığı e, ekip aslında bu. E, başka nasıl cümle kurabilirsiniz? Eskiden buralarda kervanlar varmış diyebilirsiniz. Kervanlar yola çıktı diyebilirsiniz. Evet, nice. Evet, çok demek, fazla demek. Nice seneler geçti, gelmedin. Bu nice e, aymazlıktır. Mesela böyle bir şey var değil mi diyebilirsiniz. Veya nice nice insanlar e, buralarda yok oldu diyebilirsiniz. Nice insanların ömrü tükendi gibi farklı cümleler kurun. Lütfen aynı cümleleri kullanmayın.
Üçüncü etkinliğimizde ise dinlediğiniz şiire göre doldurun diye söylemiş. Metnin konusu nedir? Sevgili öğrenciler, metni beraber boşlukları doldurup okuduk, dinledik. Doğanın güzelliklerinden, yani ağaçların, ormanların güzelliklerinden bahsediyor ve çevrenin korunmasından bahsediyor sevgili öğrenciler. Dinlediğimiz metnin ana duygusu nedir? Ağaç ve doğa sevgisi. Bunun yanına mesela orman sevgisi diye aynı şeyi yazabilirsiniz. Evet, dinlediğim metne önerdiğim başlıkta evet, ağaçlar sanki bize yalvarıyormuş gibi olduğu için ağaçların sesi olabilir veya doğanın çağrısı. Bu ikisi çok güzel bir başlık. E, ikisini de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, buradaki görsele bakarak e, ne mesajı veriyor onu anlatın diyor. Bakın ağaçları keserek bunlar da nedir sevgili öğrencim? Bunlar bizim ciğerlerimiz. Yani ağaçlar bizim ciğerlerimizi besliyor. Ağacı kesersen ciğerlerinde beslenemez, ölür demek istiyor. Bunu kısaca nasıl ifade edersiniz? Ağaçların oksijen üreticisi olduğu için ağaçları kesersek biz ve tüm dünya oksijensiz kalır. Çünkü ağaçlar kirli havayı temizler, oksijen üretir diyebilirsiniz. Aşağıdaki görsellerin zihninizde yaptığı çağrışımları boşluklara yazın diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, bu hakikaten herkesin kendine göre olabilecek bir şey. Mesela ormanları bu şekilde özellikle bakın güneş batarken veya doğarken ormanda olursanız müthiş bir hava sirkülasyonu oluyor ve bu temiz havayı bana andırıyor. E, bu da yanan ağaçlar bana vahşeti ve zulmü sanki bir insan öldürülmüş gibi içimde kötü bir his uyandırır. Bu papatyalarda nedense sevgili öğrencilerim zaten sevmeyen insan yoktur. Özellikle bayanlar, kadınlar çok fazla sever. Mutluluk e, diyebilirsiniz e, sevgili öğrencilerim. Evet, bu şekilde karlı havalarda sizler nasıl hissediyorsunuz bilmiyorum ama sanki böyle doğa dönüşüyor, yenileniyormuş gibi geliyor bana. Çünkü kar yağacak, ondan sonra tekrar yeşerecek, e, meyvelere dönüşecek ya ağaçlar. Bu kış mevsimi sanki mevsimlerin dönüşünü anlatıyor. Yaz, ilkbahar, sonbahar geçişlerini çok fark etmiyorum ama kış tamamen diğerlerinden farklı olduğu için, karla kendini gösterdiği için doğada bir yenilenme, dönüşüm varmış gibi hissediyorum. Yani bu da bir babanın e, o çocuğun omzuna alması çocuk için güven demek, huzur demek zaten. Aklıma hemen o gelir. Su sesi de bana her zaman dinginlik verir sevgili öğrencilerim. İyi unutmuşum. Evet. Dinginlik sevgili öğrencilerim. Nedense yazamadım. Evet. Dinginlik ne demek sevgili öğrencilerim? Şöyle de yazabilirsiniz. Sakinlik diye de yazabilirsiniz. Evet. Metne göre sorularımız var. Ağaçları bilinçsizce kesmek nelere yol açar? Evet, kesen kişi eli on olmaz, olmaz diyor değil mi? Kesen kişi zarar görür. Kuşlar gibi canlı yaşam e, zarar görür. Doğal çevre yok olur diyebilirsiniz. İki. Şaire göre insanların dünyaya ilk borcu nedir? Nedenleriyle yazınız.
İnsanların doğaya, dünyaya ilk borcu sevgili öğrencilerim her bir tohumu fidan, fidanları da orman yapmaktır. Evet, doğal dengeyi korumak ve yaşam alanlarımızı korumak için bunu yapmak zorundadır. Nedenlerini yazın dediği için şu kısmı da nedenleri. üç. Bir tohum ekmek insanlar ve doğa için ne anlam ifade eder? İnsanlar için doğaya olan borçlarını yerine getirmenin temelidir. Doğa için ise yaşamın devamını sağlamanın bir simgesidir. dört. Bir ormana gidip orada vakit geçirdiniz mi? Geçirdiyseniz kendinizi nasıl hissettiniz diyor. Evet, gittim. Ormanda kendimi çok huzurlu hissettim. Temiz hava canlanmamı, enerjik olmamı sağladı diyebilirsiniz. beş. Evinizin, okulunuzun bahçesinde ya da yaşadığınız sokakta en çok rastladığınız ağaç türleri. En çok olanları yazmaya çalıştım. Sizler de çevrenize bakın. Çam hakikaten çok yaygındır. Meşe, evet, akağaç, kavak mesela bu çok yaygındır. Erguvan yaygındır. Defne, iğde yaygındır. Mimoza, ardıç, ardıç da yaygındır. Üvez, bunlardan hangisi varsa çevrenizde ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Ve şunu da ekleyebilirsiniz. Bazı yerlerde özellikle Anadolu'da söğüt ağacı çok yaygındır. Ee, söğüt ağacını da yazabilirsiniz. Veya ne var? Çınar yaygın olur. Çınar da yazabilirsiniz. Bölgenize göre lütfen bunları yazmaya çalışın. Ee, yani meyve yetişen ağaçların olduğu yerdeyseniz buraya meyve ağaçlarını da lütfen ekleyin. Bazı bölgelerde meyve ağaçları çok yaygındır. Bunları da ekleyebilirsiniz. Dinlediğiniz şiirde yurt neye benzetilmiş? Evet, neye benzetilmiş? Zümrüte. Değil mi sevgili öğrencilerim? Yeşil zümrüt gibi mi diye söylüyordu. Evet, orada öyle bir e, ifade vardı. Ne yapıyor? Zümrüte benzetiyor. Yurdumuzu değerli, parıldayan ve paha biçilmez bir taş olan zümrüte benzeterek ne yapıyor sevgili öğrencilerim? Kıymetini anlatmıştır. Dinlediğiniz şiirde şairin ne diyor bakın orada? Sakın kesme diye ifadesi var değil mi sevgili öğrencilerim? Sakın kesme diye ifadesi var. Ee, bu şekilde seslenmesinin sebepleri e, nelerdir yazınız diye söylemiş. Şimdi sevgili öğrencilerim, emir kipiyle bakın sakın kesme diye söylemesi yasaklamak değil mi? Bunun için, bizi uyarmak için söylenmiştir. Çünkü sonuçları ağır olacağı için yapılacak hatanın büyüklüğünü anlatmak için sakın diye ne yapıyor? Bizi durdurmaya çalışıyor. Defterimize aşağıdaki kelimeleri kullanarak bir şiir yazın. Şiirinize uygun bir başlık demiş. Evet, başlık olarak yeşilin esintisi diye ne yaptım sevgili öğrencilerim? Söyledim. Şiirimizi şu şekilde beğenirsiniz. Yüreğimizde sevgi tomurcuklanır, ağaçlar dallarında şarkı söyler doğaya, doğanın kollarında huzur ararız, mutluluğun izini yeşilin esintisinde süreriz. İnsanlar birbirine sevgiyle sarılır, ağaçlar kökleriyle toprağı kucaklar doğada, doğanın sessiz dilinden anlam ararız, yeşilin esintisiyle, sevgiyle evet, dolup taşarız. Şimdi mutluluk sevgili öğrencilerim, bu kelimeleri öğretmenimiz ne yapabilir bize?
E, sorabilir sevgili öğrencilerim. Bunları bazen yazarken hızlıca atlıyor. Bakın mutluluğu burada kullanmışım. İnsan e, nerede kullanmışım? İnsanı burada kullanmışım. Sevgi kelimesi, hepsinin altlarını e, çizelim. Sevgi bakın burada var. Ağaç kelimesi zaten burada gördük. Doğa kelimesi zaten birkaç kere kullandım sevgili öğrencilerim. Evet, bunları da öğretmenimiz isteyebilir. İşaretlemiş olalım. Evet, burada ağaç resimleri getireceksiniz sevgili öğrencilerim. Öğretmeninize bunu sunarsınız, getirirsiniz. Evet, burada sevgili öğrencilerim etkinliğimizi tamamlamış olduk. Sonraki sayfalara geçtiyseniz lütfen yorumlarda buluşalım. Ee, sevgili öğrencilerim bir emoji ile bile olsa, bir alkışla bile olsa lütfen bize destek olun sevgili öğrencilerim. Abone değilseniz lütfen abone olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere.